Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Özdebir Yayınları'nın hazırlamış olduğu ikinci dönem sonu değerlendirme sınavına hoş geldiniz arkadaşlar. AYT çözümlerini beraber yapacağız. Sınav kodu 2127. Sos 1 ile başlayalım arkadaşlar. Sos 2 daha sonra gelecek, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, 35. soru ile denemeye başlıyorum. Ne diyor 35'te? Sıcaklık değerlerinin mevsim normalinin altına düşmesi ve düşük sıcaklıkların uzun bir süre devam etmesi soğuk hava dalgası olarak ifade edilir. Evet, soğuk hava. Buna göre bir bölgede aşağıdaki olaylardan hangisinin meydana gelmesi soğuk hava dalgasının etkisinde kalmasıyla açıklanamaz demiş. Orman yangınlarının artması. Ya orman yangınlarının artması neyle alakalıdır arkadaşlar? Sıcak hava dalgası. Yani sıcak hava dalgasıyla yani bunu soğuk hava dalgasıyla açıklayamıyoruz. Tarımsal verim azalır. Sağlık harcamaları artar. Rahatsız olursunuz, hasta olursunuz. Enerji tüketimi artar. Doğal gaz kullanımı artar. Değil mi? İşte klima kullanımı artar. Ulaşımda aksamalar meydana gelir arkadaşlar. Fakat orman yangınlarının artması yaz döneminde sıcak hava dalgasıyla olur. Yani cevap A seçeneği. 36'ya doğru ilerleyelim şöyle. Evet arkadaşlar, geldik 36. soruya. Nüfus politikaları vatandaşların yaşam kalitesinin devamı veya yükselmesi için nüfus artış, azalış ve niteliği ile ilgili yapılan çok yönlü bir çalışmadır. Bize bir nüfus piramidi vermişler. Tamam. Buna göre yukarıdaki nüfus piramidine sahip bir ülkenin öncelikle, şunun altını çizelim, aşağıdakilerden hangisine yönelik politika uyguladığı söylenebilir demiş. Şimdi bakın arkadaşlar, piramit şöyle geliyor. Hop, bak tabanı görüyor musun? Tabanlı, hop, taban nasıl? Vay, iyice açılmış. Daha sonra hop düşmeye başlamış ve devam ettiriyor arkadaşlar. Yani şurada hafif bir artış var, sonra düşüyor. Şimdi bunun önceliği nedir arkadaşlar? Şöyle birleştirelim bunu da. Yani önceliği bu adam, şuraya yazalım. Doğum oranlarını azaltıyor arkadaşlar. Yani doğum oranlarını azaltıcı bir politika izliyor bu adam. Şöyle de şuraya yazalım. Yani azaltıcı politika izliyor bu arkadaşımız, yani bu ülkemiz. Öncelikle hangisi olursa önemli. Yaşlı nüfus oranı arttırma değil. Genç nüfus arttırmaya yönelik değil. Doğum oranlarını azaltma, bak burada. Evet. İş gücü potansiyelini arttırma değil. Zaten çok fazla genç nüfus var arkadaşlar. Nüfusun ülke genelinde dağılışını dengeleme değil. Yani tamam, bu da olabilir ama yani burada en temel öncelikli sebebi sorduğu için doğru cevabımız bizim C seçeneği olmuş olur arkadaşlar. 37'ye doğru ilerleyelim şöyle. Evet, yine böyle bir grafik vermiş bize. Ne demiş bu grafikte? Aşağıdaki grafikte dünyada belli yıllarda kır ve şehir nüfus oranında meydana gelen değişim gösterilmiştir diyor. Bu değişim üzerinde aşağıdakilerden hangisinin önemli bir etkisi bulunmamaktadır demiş arkadaşlar.
Şöyle grafiğe baktığımız zaman şöyle bakalım, kısa bir yaklaşalım şöyle. Şimdi grafikte 1800 yıllara dikkat edin. 1800 yıllarda şu kır arkadaşlar. Bu da şehir, yani şehir 1800 yıllarda çok düşükken şöyle yani 2018'e geldiğimiz zaman artık şehir nüfusu, yani şehirlerde yaşayan insan sayısı kırlarda yaşayan insan sayısını geçmiş arkadaşlar. Ya bu değişim üzerinde önemli etkisi bulunmamaktadır. Liman ticaretinin gelişmesinin bir etkisi var, değil mi? Yani orada liman gelişeceği için o alanlarda işte sanayi, ticaret de gelişecektir diyebiliriz yani şehirlerde. Organize sanayi bölgeleri artarsa şehir nüfusları artar, doğru. Ulaşım ağı gelişir. Evet, ulaşım ağının gelişmesi yani. Çünkü ticaret yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ya ticaret yapıyorsanız şehirlerde ulaşım ağı da şehirlerde gelişmiştir. Yeraltı kaynakları işletmesi gelişmesiyle beraber şehir nüfusu da artış gösterir. Organik tarımın önem kazanması yok arkadaşlar bu. Yani artık insanlar şehirlerde yaşadıklarından dolayı hani organiğe ihtiyaçları ondan dolayı doğmuş. Tamam, hani bunun şehirleşme üzerinde etkisi yok. Yani şehirleştikten sonra gelişen bir olay bu. Bu yüzden doğru cevabımız ne oluyor? E seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. 38'e doğru ilerleyelim şöyle. Bize bir dünya haritası vermiş. Dünya haritasında ne diyor? Aşağıdaki haritada bazı ekonomik faaliyetlerin yaygın olarak yapıldığı yerler koyu <laughs> koyu renkte gösterilmiştir. Bu faaliyetlerden hangisinin yılın belli mevsiminde daha fazla yoğunlaştığı söylenebilir? Faaliyetlerimiz neler? Kongre turizmi, petrol üretimi, transit ticaret, demir çelik üretimi ve otomotiv üretimi demiş. Şimdi demir çelik üretimi her zaman olur arkadaşlar. Otomotiv her zaman olur. Transit ticaret, yani siz ticareti sadece belli mevsimde mi yaparsınız yoksa her zaman mı yaparsınız? Yani ticaret içerisinde her mevsim olur tabii ki. Petrol üretimi, yani Venezuela'da yer alan petrol üretimi her zaman petrol üretiyor, adamlar çıkarıyor. Fakat kongre turizmi yılın yine belli mevsimlerine denk getirmeniz lazım ki arkadaşlar turizm potansiyelinizi artırmanız lazım. Yani mesela örnek veriyorum. Tabii Amerika turizm, kongre turizmde ilk sırada yer alır. Şimdi mesela Türkiye'den birkaç örnek vereyim size. Ya şimdi kongre için daha çok nere tercih ediliyor? Antalya ya da İstanbul tercih ediliyor. Şimdi Antalya'da ne zaman daha çok kongre turizmi yapılıyor? İşte böyle belli mevsimler içerisinde nedir işte kış mevsimi, hani nedir, biraz ılımandır iklim, ondan dolayı. Tamam, mesela ya bu alanda da işte belirli mevsimlerde işte belli toplantılar falan olduğu zaman yapılıyor arkadaşlar kongre turizmi New York'un bulunduğu alanda. Yani burada doğru cevabımız ne oluyor bizim? Kongre turizmi olmuş oluyor arkadaşlar. Evet. 39'a doğru ilerleyelim şöyle.
Evet, 39'da küresel bölgesel örgütler. Ne diyor? Aşağıda 3 örgütün kuruluş amaçları verilmiştir diyor. Tamam. Kuruluş amacı. ABD öncülüğünde Sovyetler Birliği'ne karşı Avrupa'nın güvenliği sağlıyorsa arkadaşlar bu örgüt askeri örgüttür ve bu örgütün adı NATO'dur. İkinci Dünya Savaşı sonrası çıkabilecek anlaşmazlıkları çözmek amaçlı kurulan en fazla üyeye sahip olan örgüt BM'dir. Yani Birleşmiş Milletler. Üye ülkeler arasında ekonomik ve ticari işbirliği ön plana tutarak gelişmekte olan ülkelerin dünya ekonomisindeki konumu iyileştirmek diyor. Yani gelişmekte, yani dediği arkadaşlar bu G8 diyebiliriz. Yani gelişen 8 ülkede diyebiliriz buna. Bakalım hangisine doğru olarak verilmiş? A değil, C değil. Şunu açayım mesela. NAFTA ne? Arkadaşlar bir dakika bu kalemi değiştireyim. NAFTA ne? Şöyle Kuzey Atlantik Çalışma Örgütü arkadaşlar. Tamam, Kuzey Atlantik Çalışma Örgütü İşbirliği. OPEC ne? Petrol ihraç edenlerin kurduğu örgüt arkadaşlar. NATO askeri bağımsız devletler topluluğu SSCB'den ayrılanlar. Tamam, ayrılan ülkelerin kurduğu bir topluluk arkadaşlar. Avrupa Birliği biliyorsunuz Avrupa'da ilk kömür çelik olarak kuruldu. İşte 6 tane üyesi var Avrupa Birliği'nin. OECD ekonomik bir örgüt diyebiliriz. İslam İşbirliği Teşkilatı sadece üyelerini işte İslam ülkelerinin oluşturduğu bir örgüt arkadaşlar. Küresel bir örgüt diyebiliriz. Burada iki Avrupa Birliği değil. O zaman E de değil. Ne kaldı geriye? D seçeneği kaldı. Yani burada doğru cevap ne oluyor arkadaşlar? D seçeneği olmuş oluyor. Evet, 40'a doğru gidelim şöyle. 40. Yaklaşalım. Ne diyor bize burada? Yukarıda verilen çevre sorunlarına yol açan enerji kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? Üretimi sırasında yer göçmeleri, su kaynaklarının kirlenmesi, doğal bitki örtüsünün tahrip olması ve grizu patlamaları. Yani grizu patlaması diyorsa kömür diyebilirsin ki yani göçme de kömür de çok fazla olur. Tüketimi sırasında hava kirliliği. Ne çıkıyor arkadaşlar havaya? Karbon salınımı. Karbonla beraber asit yağışları, yani asit yağmurları meydana gelir ki atık madde birikimi oluşur arkadaşlar. O zaman yol açan hangi enerji kaynağı oluyor burada? Doğru cevap C seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Bazıları burada <clears throat> bazı arkadaşlarımız nükleer yakıt olarak da yani düşünmüş olabilirler. Belki şu Girizu'yu bilmediklerinden kaynaklıdır <clears throat> diye düşünüyorum arkadaşlar. Neyse, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.